Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar demiştim ya, şuraya bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım. Ahır yapacağım. Artık ineklerimizin bir ahırı ve koyunlarımızın ve tavuklarımızın da bir yeri oldu. Geliyoruz ve şöyle bir yer yaptım. Buralar daha çim olmadı ama İnşallah olur ya. O kadar da beklettim ama oyunu. Acaba diyorum burası karanlık falan diye mi oluyor? Pek anlamadım ama. Böyle bir yer yaptım. Daha tabii şeyleri yok. İnekleri daha getirmedik. Şöyle aşağısı arkadaşlar, aşağısı gerçekten benim çok beğendiğim bir şey. İlk önce bunu telefonumda yapmıştım. Böyle şey oynarken akvaryum tarzı bir şey yaptım aşağıya. Bakalım. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Şöyle gidiyorum. Geldim. Acaba ne yaptım? <laughs> Ve şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Nasıl olmuş? Yani koyunlar burada böyle oturup denizi izleyebilecekler. Şimdi Veriscraft oynadığım için camlar çok çok güzel görünüyor. Ama şeyi değiştirsem bu kadar güzel görünmez. Normal olarak oynasam bu kadar görünmez. Veriscraft'ın da güzelliği bu işte yani. Gerçekçi. Ve şuraya da kümes olabilecek bir yer yaptım ama burası biraz küçük mü? Yoksa o tavuklar yeter mi bize yani burada? Şey olacak tavuklar. Ve arkadaşlar burayı yaparken aklınıza gelmiştir hani hile kullanmış falan. Onun videosunu da çektim. Hiçbir şeyde hile yok. Görebilirsiniz, bakabilirsiniz. Burayı birazcık 2 gün zaman harcadım buraya. 2 günde böyle bir şey yaptım. Şimdi geldi koyunları ve inekleri buraya getirmeye. Bu arada acaba dedim şuraya bir yer yapsak mı? Kapı tarzında. Çünkü koyunlarla şeyler karışmasın diye. Ne dersiniz? Şöyle bir şey yapabiliriz aslında. Şöyle. Böyle değil. Aynı renkte olsun. Şöyle olsun.
Hı. Buraya bir tane şey kaldı mı? Şuraya da yapalım. Şöyle. Şöyle yapsak nasıl olur? Burası da görünmesin. Gayet güzel oldu. Onu da şöyle yapalım o zaman. Sakin ol Hakan. Sakin ol oğlum. Hı hı. Şuraya da şöyle yaptık mı? Herhalde tamamdır ha. Şimdi buraya bir tane kapı mı koyacağız? Ne yapacağız? Neleri toplamışım ya. Neleri toplamışım. Bu arada arkadaşlar 18 leveldim herhalde. Öteki şeyde. Allah'ın cezası bir creeper. Tam arkamda patlayınca düştü. Tabi yine 9 level yaptım ama neye yarar o kadar kastık. Buradaki ağaçlarımız falan büyümüş. Bugün ineklerimizi oraya sokacağız. Su nereden akıyor böyle? Ha, aşağıdaki şeyin sesi. İyi, burası bayağı açıldı ya. Bir de oyunu birazcık daha şeyini ayarladım. Görüntünün mesafesini ayarladım. Şimdi bizde elimizde şey yok ama ya. Neyse şuradan alırız. Tarlamız vardı şurada. Heh. Tarladan alalım. Şimdi uğraşmayın. Bir tane götürelim. Hı. Bunları getirelim buraya. Valla ben çok beğendim. Özene bezene yaptım. Nerede bunlar? Heh. Gelin hepiniz bakayım. Aslında domuzlar için de bir yer yapsaydım. Gel. Gel çocuk gel. Ya manyak mısınız siz? Hadi senize ya. Hu. Gelsenize ya. Hadi be. Ha, gelin şöyle. Gelin gelin gelin.
Şu iki şeyi yaptık mı? Ulan buraya düşmeyin sakın ha. Orayı da bir ayarlasaydık aslında. Geliyorsunuz değil mi hepiniz ha? Gelin gelin gelin. Bau. Heh. Sizi öyle bir yere götürüyorum ki vallahi yaşayacaksınız, yaşayacaksınız. Nerede lan kapı? Gel. Bunlar giremiyor mu acaba kapıdan? Tamam, sökeriz kapıyı ya. Gel çocuk, gel. Hadi be. Ulan birbirinizi ittiriyorsunuz. Sırayla girsenize şuraya be. Gel gel gel. Bak şimdi inat yapıyorlar ya oğlum. Bana bak. Hah gel. Gel inek kardeş. Hadi be, hadi be. Ulan siz iki... Oğlum girsenize Allah'ım ya Rabbim ya. Heh, tamam sen girdiysen onlar da girer. Çok inatçısınız ya. Vallahi ortaya karışık bir şeyler yapalım. Şimdi sen git lan bir. Sen bu tarafa doğru bir git. Heh, seni şöyle bir götüreyim. Heh. Sen gel buraya dostum. Huhu. Gel. Heh. Dur sen, dur dur. Gelme sen ya. Allah Allah. Yandık ha bunlarla. Vallahi yandık. Abicim senin yerin burası, tamam. Bak şimdi. Bana ne ya? Öteki manyak nerede? Gel çocuk gel. Öteki bir tane daha inek vardı, ne oldu? Gel. Gel. Bir kapatma kapıyı, gel. Heh. Tamam. Kime vereyim? Olmaz. Kimseye vermem. Olmaz. Öyle miydi lan? Neyse. Bow. Şimdi güzel bir tarla yapalım artık yani. Yeter.
Uyuyalım. Nasıl olmuş ama? Şuradan da göstereyim size. Şu taraftaki şu manzarayı bozuyorsa orayı da kırarız aslında ama pek de bozmuyor ya. Şu güzelliğe bak ya. Uğraştım, bayağı uğraştım arkadaşlar. Yani emek harcadım yani. Harbiden. Hatta bir kere ölüyordum. Boğuluyordum. Şuradaki şeyleri düzelteyim dedim hani. Şurada bir kum şeyi vardı. Onları iki tanesini kestim. Üçüncüyü keserken hadi dedim kesiyor, kesiyor, kesiyor. Bir baktım can oldu. 4'e düştü can. Bu arada aşağıdaki şey de burayı bayağı kırmış. Tabii şeydi ya. Buradaki şeyi çekince aşağı düştü bunlar. Buraya ne olsun? Ne yapalım ki buraya? Granit koysak? Olur vallahi, niye olmasın? Şunları oradan alalım. Lan! Nereye gitti o? Ha, buraya koymuş. Hey Allah. Ben de nereye koyduk onu? Ana yetmedi ya lan. Yetmedi. Neyse kalsın böyle. Heh, odun kömürümüz de olmuş. Yan sen yan. Bayağı kömürümüz olmuştu ya. Odunumuz. Buraya da bunları koydum. Bayağı zenginiz ha. Evet, şimdi tarlamızı yapalım. Biraz daha genişletelim tarlayı. Şimdi tarlayı nereye yapsak? Tarlaya ektim soğan. Şurayı tarla yapalım işte. Şu 1, 2, 3. Orayı aslında hiç şeyi bozmayalım. Değil mi? Şuraya bir tane yapalım şey ya. Tarlaya ektim soğan. İşte işimiz kalmadı. Oğlum git başımdan. Bak şimdi.
Ulan balta değil be. Heh. Şimdi gideceksin. Hadi hoşça kal. Yani çitle bile konuşan bir insanı görüyorsunuz. 4 alıyoruz değil mi? Oo. Allah düştük. Tamam. Şeyler var diye ne oldu? Almadık mı biz onları? Allah Allah. Ha, burada işte ya. Kör müsün be Hakan? Hı. Artık ne kadar yeterse şimdilik. Tarlaya şu şuradan olmadı. Hı. Tamamdır. Tarlamızda aslında güzel bir tarla yeri yapacağız ama mesela şurayı şey yaptıktan sonra şurayı da bir çim yapalım. Birazcık ben burayı düzelttim. Hatırlarsanız bir yüksek bir kum vardı, biraz yüksek. Oo, şurada da ada var ha. Kumlar var herhalde orada da. Burası böyle kaldı. Tarlaya ektim soğan. Burayı kapatayım mı acaba artık ya? Değil mi? Aslında kapatırsak daha iyi. Bu arada kum taşı da biriktirmişiz bayağı. Tabi aşağı kazarken bayağı çıktı kum taşı. Ya burayı ne vardı burada? Buradan gitmiştik. Değil mi? Hop. Oğlum kaldık lan burada. Anam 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 anam, zıplıyoruz boyuna. Lan dur. Zıplamaya basık tutuyorum tabi. Adam ne yapsın? Allah'ım ya Rabbim. Hı.
Tamam, çıkmak istiyorum ben buradan artık. <laughs> Yeter. Çık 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 çık. Maksat o deliği kapatmak. Buradan atarız şimdi. Taş yetmedi ha. Vallahi yetmedi. Yok, kapatacağım abi. İnatçıyım bu konuda. Oğlum bir oraya bir buraya dur lan. Dur yerinde. Hı. Oh, kapattım. Şurayı da çektik mi abi? Öteki şeyde de bölümümüzde de şu yukarıya tam köşe tarafına ya da öteki tarafa güzel bir modern bir ev yapmak istiyorum. Şimdi bu modern bir ahır oldu ya. Bir daha görmenizi isterim arkadaşlar. Yani emek harcadım buraya. Salak salak bakmayın lan, emek harcadık buraya. Sen ne yapıyorsun burada? Çim var burada, gelip yesene. Gelin siz buraya, gelin. Gel. Gel çocuk. Gel. Allah Allah. Ya çift olarak geleceğiniz. Sen ne arıyorsun burada ya? Abicim sen şöyle bir git. Ben onu bir götüreyim. Wow. Nereye gitti o be? Yukarı mı gitti? Gel abicim sen o zaman gel. İneklerin yeri burası. Tamam. Heh. Sen dur burada, tamam. Sen o manyağa bakma. Ben şimdi bunu da alayım buradan. Burada bir bozukluk mu var dedim. Bu ne yapıyor burada? Gel oğlum. Gel. Onları görmeden gel. Gel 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 gel. Gel lan. Hızlı gel. Hızlı. Ha. İşte bu. Sen de gel. Heh. Sizin bir çocuklarınız olsun. Nüfus artışı. Vay, nüfusumuz artıyor. Al. Bunları da kimliğe geçireceğiz mi? Hey Allah'ım ya. Nüfus artışı.
Güzel oldu be. Buraya da merdiven yaptım. Hani diyordum ya şuradan orta, buradan da bir tane merdivenli bir yer yapayım. Böyle daha iyi oldu. Şekil oldu. Böyle düşünce de çok güzel düşüyor. Çat diye. Vallahi harika. Evet, bu tarafa doğru bir gidelim. Wow, sen ne yapıyorsun burada? Sen aslında artık burada kalmana gerek yok biliyor musun? Evet. Bir gecemizi de şöyle savaşarak geçirseydik aslında. Bunlar niye böyle kalıyor? Yangında yanmıyor mu bunlar? Ne oluyor? Evet. Kusura bakma birader. Siz de gelin. En azından burada da çiftleşsinler de. Ne olmaz ne olur. Belki bir şey olur. Değil mi ama? Gel. Gel. Gel çocuk gel. Gel çocuk. Gel oğlum. Hadi git sen de onun yanına git. Nasıl çocuk oldu oğlum? Bakıştığınız çocuk mu oldu? Vay, 10 level olduk. Wow. Bir gidelim şöyle. Şurada bir aydınlık var. Neden orası öyle? Ben oraya ışık falan mı koydum acaba? Lav mı var orada? Bir şey var orada. Bura niye böyle? Aha, lav var valla. Alalım. Kulu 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 kulu. Oğlum yakmasın bu şimdi bizi ya. Ha, aldık valla. En azından ışık koyalım da. Ben dedim mağara mı burası? İnek kardeş düşme sakın buraya bak.
Oha, daha şey var ya. Aşağısı kaynıyor ha. Lav var aşağıda. Bu şeyler neden çıkmadı yine? Şurayı da bir doldursaydık aslında. Şurayı kesseydik. Az kaldı zaten ya. Şunun şeyini de yaptık mı? Düzleştirdik mi şöyle, tıraşladık mı? Mis gibi olur. Yerimiz güzel canım. Hı. Şöyle koyalım da. Lan bu da ne çabuk bitti be. Evet. Bu evimiz de güzel oldu da camı yok bunun ya. Cam yapalım buna, cam. Ne tip bir şey oldu bu ya. Bunu ben düzelteyim bunu. Düzelteyim. Ama burası çok şirin oldu. Şuradan böyle. Allah Allah, buradan niye atlayabildik? Oradan atlayamıyorduk. He, kafamız buraya çarpıyordu. Burada yoktu ya, tabii doğru. Koymadık buralara. İyi, güzel güzel. Şey de şekil oldu ya valla. Ben sevdim. Oho. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Elimden geleni gerçekten yaptım. Bir emek harcadım. Oo, siz çıkıyorsunuz buradan. Hayırdır? Kumu mu sevmedin? Neyse ya. Takılın işte birlikte. Sen burada durduğun için al. Sana ödül veriyor. Eyvallah dedi. Burayı da kümes için düşündüm ama yumurta var mı bizde ya? Yumurta yok gibi. Buraya da artık günleri falan koyarız. Buraya yumurta koyarız. Bilmem ne işte. Evet arkadaşlar, şöyle bitirelim videomuzu. Şöyle deniz manzaralı. Aslında böyle güzel bir deniz manzaralı evde yapabiliriz ha. Deniz manzaralı diyorum. Okyanus manzaralı. <laughs> Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.